Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı oyuncu güzeller güzeli, hepimizin sevimlisi Ayça Ayşin Turan'dan muhteşem görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde hazırlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, birbirinden rengarenk güzel fotolar anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Kanalımı izlemeyi, bildirim butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.